Birisi Ağaçhisar köyüne yakın olan Ağaçhisar Hamamı, diğeri de yine aynı kıyıda Orhaneli bölgesinde olan ama Haydarköy'e yakınlığından dolayı Haydar Hamamı olarak ya da Haydaraltı olarak bilinen bölgedeki ikinci hamam. Tabi Haydaraltı Hamamı, Haydar Hamamı Ağaçhisar'daki suya nazaran çok 3 tane ayrı havuzu olan bir yer. O anlamda orasının çok daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Bu içiyoruz ve açıyoruz. Hamamda kimse var mı? Yok. Hamamda hiç kimse yok. Evet, hamamımız bu. Haydar Hamamı olarak geçen hamamdayız. Hamamın maalesef her şeyi sallanıyor. Yani kopmuş, parçalanmış. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ali Nur Aktaş'tan rica ediyoruz, bu bölgeye bir elden geçirilip bir onarım yapılsın. Burası Kadınlar Hamamı ama çatısı çökmüş durumda. Neredeyse yıkılmak üzere. İnsanların üzerine yıkılabilir de her an. Aslında çok doğal olarak çok güzel bir ortam ama biraz da bu bölgede bir çalışma yapılacaksa estetik görüntüye de önem verilmeli diye düşünüyorum. Evet, bu da erkekler hamamı olarak geçen Nispeten sağlam ama estetik olarak bir görüntüde dikkate alınmalı, estetik görüntüsü de dikkate alınmalı diye düşünüyorum. Hemen iki hamamın ortasında doğal bir havuz var. Bir tarafı soğuk su, bir tarafı sıcak su.
Ben Ankara'dan geldim. Ankara'da savunma sanayinde yazılım mühendisiyim. Doğa severim. Şu anda da öyle tatil, hani işten yorulduk, bir hafta sonu tatil yapalım diye buraya geldik, Bursa'ya.
Kaç yıldır buraya geliyorsunuz?
Yaklaşık 4 senedir bu lokasyona, yani bu bölgeye geliyorum. Hani gezmek için. Burada farklı güzel imkanlar var, onları değerlendirmek için.
Büşra ben de. İstanbul'dan geliyorum ben. 2014'ten beri her sene geliyoruz buraya.
Ben de İstanbul'dan geliyorum. Görsel tasarımcıyım. Benim de aslında arkadaşlarımla ikinci gelişim, yani ikinci gelişim buraya. Doğaya iyi davranmalıyız ki o da bize iyi davransın ve geri dönüşü olsun ileriye yönelik. O yüzden de geldiğimiz yerleri yani korumaya özen göstermeliyiz.
Çok methedilmişti. O yüzden geldik.
Kaç yıldır geliyorsunuz?
Son 30 yıl. 90'ların başı da buraları keşfettik. 30 yılla işte bugün arasındaki en büyük fark daha çok insanın biliyor olması her şeyden önce ve daha çok kirliliğin artması. Hani sahip çıkacağımıza tahrip etmeye yönelik faaliyetler çoğaldı. Çok korktuğumuz şey, her geldiğimde buranın bir böyle bir yerel belediye ya da bir başkası tarafından işgal edilecek olma korkusu. Yani en büyük korkumuz da o. Hani bu doğallığı insanın bir halkın malı yani burası. Sular şifalı. 7 günlük kür yapanlar var. 7 gün kür yapıyorlar buraya gelip çadırını kuruyor. Hani kampçı ya da doğayla alakası yok kişinin, sadece şifa bulmaya gelmiş. Böbreklerinde diyelim iltihap var ya da ayaklarında iltihaplanma var, romatizma vesaire. Bundan dolayı 7 günlük kür yapmaya böyle bir çadırını kurup 7 gün burada yaşayan insanlar oluyor.